Selam dostlar. Bugün yine sizlere kendi yazdığım bir hikayeyi seslendireceğim. Hikayenin adı UNUTULMUŞ DÜNLER. Keyifli dinlemeler. UNUTULMUŞ DÜNLER. Azap, karakuru, kekeme, sıska bir oğlancağızdı. Yaşı 6'dan fazla değildi. 3 çocuklu bir ailenin ikinci çocuğuydu. Kendinden 4 yaş büyük bir ablası, 3 yaş küçük de bir erkek kardeşi vardı. Hep bir mahcup, hep bir ezik dururdu. Ona o ismi neden vermişler bilen yoktu. Babasının dediğine bakılırsa Aziz konacaktı adı. Ancak nüfusta bir karışıklık olsa gerek, adı kimliğine Azap olarak kaydedilmişti. Bu öylesine fena bir isimdi ki insan düşmanına verilsin istemez. Ama ona verilmişti işte. İsminin anlamıyla uzaktan yakından ilgisi yoktu oysa. Ne kimseye bir zararı ne de kabahati olur, akşamlara dek evlerinin önündeki taş duvarda oturur veya bahçelerindeki elma ağaçlarının gölgesinde annesinin işten dönmesini beklerdi. Annesi köylülerin harmanına, orağına filan gider, babası da ahırdan bozma kahvehanede köylüye çay pişirirdi. Yaz kış sokaklarda dolanır dururdu Azap. Mahallenin çocukları onu aralarına almaz, alsalar da kekemeliğiyle alay eder, gücendirirlerdi onu. Onlara karşılık bile veremezdi. Kızdıkça dili dolaşır, dili dolaştıkça daha da kızardı. Annesi Nurbanu Hatun, oğluna yapılan bu haksızlıkları duyardı zaman zaman. Onun bir kenarda ağladığını gördükçe içi ezilir, Azap'a daha bir yakın davranırdı bu yüzden. Hatta ona olan bu ilgisi onu diğer iki çocuğundan ayrı tutmasına sebep olur. Kim bilir, belki de onu daha çok severdi. Azap annesi tarafından bu şekilde ilgi gördükçe ablası Saniye onu kıskanırdı. Bu sebeple çocukcağızı eve almaz, Azap aç bilaç annesini beklerdi sokaklarda. Bu durum zamanla kısır döngü halini aldı. Nurbanu Hatun oğlunu sokaklarda gördükçe ona acıdı, ona acıdıkça geldi, Saniye'ye kızdı. Saniye biraz da bunun etkisiyle artık Azap'ı hiç sevmiyordu. Annesinin onda ne bulduğunu anlayamıyor, annesine olan öfkesini küçük çocuktan çıkarıyordu. Öyle ki eve almayıp yemek vermemesi bir yana, artık Azap'ı Allah yarattı demiyor, aynı anadan babadan doğduk demiyor, yorulana kadar, çocuğun canını çıkarana kadar dövüyordu.
Azap bu anlarda konuşamıyordu bile. Zaten normalde de konuşamıyordu. Ama ablasının ona bu yaptıkları, onun konuşacağı varsa da konuşamamasına neden oluyor, onu daha da yaralıyor, Azap'ı hüznün derinliklerine savurarak onun içine kapanmasına sebep oluyordu. Küçük kardeşi ise bu anlarda gülmekten katılıyordu. Çok anlamsızdı aslında. Kardeşlerden birisi acı içinde ağlarken diğer kardeş ne diye gülsündü? Bu ne tür bir insafsızlıktı? İşin özü aslında küçük kardeşin bunda bir kabahati yoktu. Ablası Saniye bunu bir eğlenceymiş gibi gösteriyordu ona. Sanki bir oyunda olanlar, sanki bir çizgi filmdi. Dayak işi bitiyor, sonra yeniden sokaklara kovuluyordu Azap. Bulabilirse konu komşunun bahçelerine meyve aşırmaya filan giriyor, bulamazsa bir yerlerde akşamın olmasını bekliyordu. Bir keresinde evlerinin önünde, yolda yarısı yenmiş bir elma bulmuştu Azap. Öyle açtı, öyle boştu ki midesi, hiç düşünmeden elmayı sapına kadar yedi, bitirdi. Onun o halini pencerelerinden gören komşunun oğlu bu durumu annesine, annesi de Azap'ın annesi Nurbanu Hatun'a söyledi bunu. Nurbanu Hatun olanları öğrenince kızı Saniye'yi oğluna yemek vermediği için fena haşladı. Saniye dayak yedikçe dişini sıktı. Bağırmadı, ağzını dahi açmadı. Bu arada annesi ablasını döverken Azap en küçük kardeşi Şükrü'nün kendisine yaptığı gibi gülmedi. Hatta ablasının kendisine yaptıklarını dahi unutup annesine ablasını dövmesin diye engel olmaya çalıştı. Ne var ki ablası onun bu iyi niyetini göremeyecek kadar kör olmuştu. Dahası her zamankinden daha fazla bilendi Azap'a. Onu bir sinek gibi ezmek, ezmek istiyordu. O günden sonra köyde işler bittiği için anneleri işe gitmedi. Azap bu sayede evde durabildi. Fakat ablasının gözleri onun üzerinde oldu hep. Oğlandan tiksiniyordu çünkü. Ona zihninde türlü işkenceler ediyordu. Bir süre sonra bununla da yetinmedi, fırsatını kollamaya, ona şimdiye kadar hiç yapmadığı bir kötülüğü yapmaya karar vererek planlar kurmaya başladı. Azap ablasının kendisi için düşündüğü fenalıkları hiç bilmedi. İçinde hep o masum ve çocuksu yanla günlerini geçirdi. Derken kış geldi. Önce yağmurlu günler, ardından kar aldı yürüdü ortalığı. Dağların tepeleri metrelerce kar oldu. Köylüler evlerine kapandı. Sobalar yandı gürül gürül. Kuzineli sobaların bölmelerine patatesler dolduruldu, yufka ekmekler ısıtıldı. Sonra da ekmeklerin üzerine tereyağı sürüldü, içlerine çökerek peynir konup afiyetle yendi.
Baharda her yer yeşerdi yine. Kırları bayırları türlü çiçekler sardı. Doğa halısını nakış nakış işledi insanoğlunun nankörlüğüne inat. Kuşlar, börtü böcek dile geldi ve işler yeniden başladı köyde. Üzüm bağlarında çubuk toplama, çapalama, yeni fidanlar dikme işleri vardı her zamanki gibi. Nurbanu Hatun bir önceki yıl olduğuna benzer bir şekilde işi olanın işine gitmeye, yine para kazanıp kocasına destek olmaya devam etti. Baharı yaz izledi. Çiçek çiçek olan ağaçlar meyveye durdu. Nurbanu Hatun bu işlere gider gelir oldu. Azapların evde bir sükun hakimdi aylardır. Abla Saniye sessizce okuluna gidip geliyor, Azap'a pek fazla ilişmiyordu. O okulda olduğu günler Azap evde olabiliyor, ancak hafta sonları sokaklarda arkadaşlarıyla oynuyor ya da annesini bekliyordu yine. Saniye'nin kurguladığı plan tıkır tıkır işliyordu bu arada. Akıllanan, büyüyen, hanım hanımcık kızı oynuyordu o. Bu halleriyle anne babasının takdirini topluyor, çocukluktan sıyrılmış bir yetişkin gibi onların gözlerini boyuyordu. Ama tüm bunlar rol gereğiydi şüphesiz. Okulların kapandığı Haziran ayıydı. Anne Nurbanu Hatun işte, babaları da kahvedeydi her zaman olduğu gibi. Bir gün Azap, evlerinin önünde akrabaları olan kendi yaşıtı bir oğlanla yay ve ok yapmak için karşı tepelerden kesip getirdikleri çalı ağacının dallarını temizliyordu. Kendilerini öyle kaptırmışlardı ki ablası Saniye'nin ara ara pencereden onları gözlediğini görmüyorlardı. Yaklaşık bir saat kadar çabaladıktan sonra halı iplerini kullanarak yaylarını gerdiler, oklarını hazırladılar. Kendilerince avcılık yapacak, karşı tepedeki çalılıklarda kuş filan vuracaklardı. Bu hayalle tam malzemelerini topladıkları esnada Saniye balkona çıktı, Azap'a seslendi. Azap biraz da çekinerek merdivenin sahanlığına geldi. Yanında arkadaşı da vardı. Ablası arkadaşını kovaladı ve yüzünde gülücükler saçarak Azap'ı yanına çağırdı. Azap'ın arkadaşı Melih de Azap gibi Saniye'den çok korkuyordu. Bundan ötürü az öteye kaçtı, sindi. Orada Azap'ı beklemeye başladı. Azap ise şaşırsa da ablasının bu sevecen halini pek bir sevmiş, onu daha önce böyle hiç görmemiş olsa da ondaki bu olumlu değişim küçük çocuğu mutlu etmişti. Neşeyle merdivenleri tırmandı, balkona geldi. Ablası elinde bir çay bardağı tutuyordu. Bardağın içinde beyaz bir sıvı vardı. Saniye, "Al ablam," dedi Azap'a. "Hava sıcak. Ayran yaptım sana. İç."
Azap şüpheli bir bakışla kekeleyerek "Ay, ayran mı?" diye sordu. Ablası "Evet" dedi, "sana yaptım." Azap gülümsedi. Fazla varsa Melih'e de verelim mi abla?" Saniye kızdı. "Hayır, sadece sana yetecek kadar yaptım. Al iç bakalım." Azap ablasının bu halini hiç yadırgamadı. Saniye ona niçin bu kadar iyi davranıyor hiç düşünmedi. Sevinçten ağzı kulaklarında ablasının bir süredir kendisine uzattığı bardağı aldı ve bir dikişte bitirdi. Bitirdi ama yüzü öyle ekşidi, içtiği o kadar acıydı ki neredeyse midesi ağzına geldi. Boğazı yanıyordu ayrıca. Nefes almakta zorlanıyor, midesi deliniyordu sanki. Saniye ondaki bu değişimi derhal fark etti ve ona "Hadi" dedi. "Git artık Melih'in yanına, oynayın." Azap ayakta sallanıyordu. Başı dönüyor, kusası geliyordu. Eve girmek istedi bu yüzden. Bayılıverecek gibiydi. Ancak ablası önüne gerildi, engel oldu ona. Ardından da onun koluna girdi, merdivenlerden aşağıya indirdi onu. Sonra basamakları hızla tırmandı, evin dış kapısını yarım aralayıp oradan Azap'ı gözlemeye başladı. Melih Azap'ın ablası gidince saklandığı yerden Azap'ın yanına koştu geldi. Azap mosmor olmuştu o sırada. Dili dışarıda, öylece ablasının arkasında olduğu yarım aralık kapıya bakıyordu. Çocuk aklı, ne de olsa oyun çağları. Ablasının Azap'ın canına kastettiğini kim düşünecek? Azap kendisine kötü bir şey yapıldığını nereden bilecek? Güç bela ok ve yaylarını topladılar, ağır adımlarla köyün öte yüzüne doğru yola çıktılar. Azap andan ana ağırlaşıyordu. Bu yüzden birkaç kez tökezledi. Birinde düştü bile. Ama Melih onu hemen kaldırdı yerden. Avlanacakları tarlanın ortasına geldiklerinde Azap yeniden yere kapaklandı ve artık dermanı kesilmişti. Gözlerinin akı görünüyor, halsiz yatıyordu öylece. Melih birkaç kez Azap'ı kaldırmaya çalıştı. Ancak çocuk bohça gibi yığılmıştı. Kalkamıyordu. Derken kusmaya başladı. Midesinde ne var ne yok çıkarıyordu. Sonra da bayıldı. Melih bir çığlık attı o an. Elinde tuttuğu yay ve okları fırlattığı gibi köyden yana koşmaya başladı. Hiç dinlenmeden Azapların kahvehaneye geldi. Azap'ın babasına nefes nefese olanları anlattı. Azap'ın babası Süleyman Çavuş yanında köyden birkaç adamla Azap'ın bayılıp düştüğü tarlaya geldi. Onlar geldiğinde bir çoban köpeği Azap'ı bulmuş, onun sağını solunu kokluyordu.
Köpeği kovaladılar. Azap hala kendinde değildi. Oğlanı kucakladılar, karga tulumba köye getirdiler. Birinin arabasına attıkları gibi ilçeye, hastaneye taşıdılar onu. Ağır şekilde zehirlenmişti oğlan. Bilinci yerinde değildi. O an hastanenin acil bölümünde bir kargaşadır başladı. Doktor ve iki hemşire Azap için seferber oldular. Kısa sürede çocuğun midesini yıkadılar. İşi bitti doktorun. Çocuğa bir serum bağlayıp müşahede odasına aldılar onu. Sonra da Süleyman Çavuş'la konuşarak durumu anlamaya çalıştı doktor. Kimse Azap'ın nasıl zehirlendiğini bilmiyordu. Bildikleri tek şey çocuğun gelene kadar kustuğuydu. Oysa eğer kusarak midesindekileri dışarı atmasaydı belki de oğlanın durumu farklı olacaktı. Aradan birkaç saat geçti. Azap bu sürenin sonunda gözlerini açtı. Çocuk gözleri kuşkulu ve korkuyla bakıyordu etrafına. Ne oraya nasıl geldiğini ne de kendisine ne olduğunu hatırlıyordu. Susuyordu, konuşmuyordu Azap. Küskün ve üzgün bir yüz ifadesi yüzünde donup kalmıştı. Öylece yatıyordu yatağında. Ablası Saniye haber gelip de Azap'ın ölmediğini, kurtulup hastanede gözlerini açtığını öğrenince ne yapacağını bilemedi. Eğer çocuk ablasının kendisine içirdiği şeyden dolayı o hale geldiğini anladıysa ve bunu anne babasına bir anlatırsa büyük sorun olacaktı ona göre. Bu yüzden çocuğun zehirlenmesiyle alakalı bir takım yalanlar söyledi annesine. Dediğine bakılırsa Azap köyün alt mahallelerinde yaşayan birinin üzüm bağına girmiş, orada zehirli üzüm yemişti. Güya zehirlendiğinde ablasına gelmiş, söylemişti bunu. Hatta ablası ona kızmıştı. Zehirlenmesine ne sebep olabilirdi ki başka? Saniye kendini kurtarmak için dili döndüğünce, zekası el verdiğince süsledi hikayesini. Çocuğu zehirlediği yetmezmiş gibi bir de onu suçlu çıkarmaya kalktı. Oysa Nurbanu Hatun için oğlunun neyden zehirlendiğinden çok bir an önce eskiye dönmesi önemliydi. Çocuktu o. Elbette yanlış yapması olağandı. O gece hastanede kaldı Azap. Ertesi gün öğleye yakın çıkardılar hastaneden. İlaç onun tüm vücudunu yormuş, bazı organlarına zarar vermişti. Düşünceleri de bulanıyordu zaman zaman. Bu durum bir hafta kadar sürdü. Duyguları karışıyor, bazen sebepsiz yere ağlamaya başlıyor, susturamıyorlardı onu. Saniye ise kardeşinin o haline hiç acımıyordu. Onun yaşadıklarını umursamıyor, neredeyse Azap kurtulduğu için üzülüyordu. Bir insan bir insana, hele de kardeşine böyle bir fenalığı nasıl yapar? Akıl alır şey değildi. İlk kez olarak kendine ne olduğunu düşünüyordu Azap.
Düşündükçe olaylar arasında bağlantı kuruyor, zehirlenmesine sebep dönüp dolaşıp ablasının içirdiği o ayran dediği şeye gelip dayanıyordu. Birisi günün birinde ne zaman büyüdüğünü anladın diye sorsaydı ona, Azap o içtiği şeyden sonra büyümeye başladığını söylerdi. Ta o kadar düşündü bunları. Ablasının onu ayran yaptım diye kandırarak zehirlemeye çalışması onun hayatında dönüm noktası oldu. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını, olamayacağını o gün anlamaya başlamıştı çünkü. Yine de ömrü boyunca ablasının kendine duyduğu kin ve nefreti hiç anlayamadı. Ona da gücenmesin diye sormadı bile bunu. Ablasına küsmedi. Kırıldı ama onu da belli etmedi. Nefes aldığı sürece hep hatırladı ona yapılanları. Ablası dahil hiç kimseye demedi bunu. İyileşti, büyüdü, koca adam oldu. Evlendi, çoluk çocuğa karıştı. Kızmadı ona. Onun o acımasız öfkesini sineye çekmesini bildi. Aradan yıllar geçti. Azap'ın 44 yaşına bastığı yıldı. Ablası Saniye hastalandı. Halsizlik, ayaklarda şişkinlik şikayetleri vardı nicedir. Kocasının ısrarıyla gittiği hastanede ona böbrek yetmezliği teşhisi kondu. Saniye iki böbreğinin de görevini yerine getiremediğini öğrendi. Bedeni sanki bu haberi almasını bekliyormuş gibi kısa sürede çöktü. Durumu günden güne kötüleşti. Haftada 2, bazen 3 kez diyaliz makinesine girmeye başladı. Yüzü ölü yüzü gibi solgundu artık. Dile getiremiyordu ama halsizdi ve acılar içinde kıvranıyordu. Onun durumundaki insanlarda yaşam aniden değerlenir. Normalde kimsenin aklına gelmeyen düşünceler gelir akla. Ölüm korkusu tüm korkuların üzerindedir çünkü. Bu Saniye içinde böyleydi. O yaşamak istiyordu. Nefes almak, hayatta kalmak. Ancak aynada kendini her görüşünde bir öncekinden kötü olduğunu, eridiğini anlıyordu. Azap ablasının hastalığını duyduğundan beri onun birkaç kez ziyaretine geldi. Ona moral vermek için hep güzel şeylerden söz etti. Onu güldürmek, en azından gülümsetmek için türlü kılıklara büründü. Ablasının bir zamanlar onu öldürmeye kalktığını sanki bilmiyor, sanki öyle bir şey hiç yaşanmamış gibi davranıyordu. Bir iki defa doktoruyla görüştü Azap. Bir umut arıyordu. İyi bir haber. Bu görüşmeler sırasında tek bir yol olduğunu öğrendi. Organ nakli. Hiç düşünmedi, eskiden bana şunları yapmıştı demedi, uygun donör için testlere girdi Azap. Ve kaderin işine bakın ki böbreği ablasına verebileceği oranda uyumlu çıktı.
Doktorlara bir böbreğini ablasına nakletmelerini istedi. Ablasını öyle görmeye dayanamıyordu çünkü. Karısının ve çocuklarının tüm itirazlarına rağmen, üstelik tüm nakil masraflarını da üstlenerek böbreğinin birini bağışladı ablasına. Ablası istemese de Azap ısrar etti ve böylece nakil işlemleri başladı. Başarılı bir ameliyatla bir böbreği alındı, ablasına nakledildi. Birkaç hafta sonra kontroller sırasında öğrendiler ki ablasının vücudu Azap'ın böbreğini kabul etmişti. Çok geçmeden Saniye eski sağlığına kavuştu. Kavuştu kavuşmasına da içinin bir yerlerinde hep Azap'a yaptığı fenalıklar bir ur gibi dikiliyordu karşısına. O kardeşine dünya kadar işkence etmiş, onu sürekli dövmüş, hatta bunları şöyle bir yana koyalım, onu zehirleyerek öldürmek istemişti. Fakat kardeşi bunları umursamıyordu. Bak, ona yeniden hayat bile vermişti. En çok da bu koyuyordu Saniye'ye. Oysa eğer Azap o zehirlenme vakasında Saniye'nin istediği gibi ölseydi, şimdi ablasının hali nice olurdu? Kim bilir, belki Saniye de ölürdü. Ancak kaderin terazisi öyle hassas, öyle yerinde tartıyordu ki, bugün iki kardeş de yaşıyordu işte ve daha uzun yıllarda yaşayacaklardı. Saniye iyileşeli bir yıl kadar olmuştu. Bir şeker bayramı sabahıydı. Azap şehirden bayram için köye gelmiş, babasının evine misafir olmuştu. Babaları birkaç yıl önce vefat ettiğinden üç kardeş ve anneleri o bayram ilk kez olarak beraber bayram geçireceklerdi. Sabah daha erken saatlerde Azap, küçük kardeşi Şükrü'yü ve erkek çocuklarıyla yeğenlerini toplamış bayram namazına gitmişlerdi. Kadınlar ise evde kahvaltı hazırlıyorlardı. Erkekler namazdan döndü. Eller öpüldü, bayramlaşıldı. Yalnız Azap, Melih ile sokakta lafladığı, eve çıkmadığı için daha kimseyle bayramlaşmamıştı. Herkes içeriye, kahvaltı sofrasına geçtiği sırada Azap merdivenleri tırmandı. O sırada bilmem ne için dışarıya çıkmış olan ablası Saniye ile yıllar önce kendisine ilaç içirdiği balkonda karşılaştılar. Azap gülümsedi. Sonra da uzanıp ablasının elini yakaladı ve öptü onun elini. Saniye yılların ilmek ilmek yüreğinde biriktirdiği bir acıyla sarıldı kardeşine. Ondan af diledi. Azap'ın yüzüne dahi bakamıyordu. Gözleri doldu. Tutamadı kendini. Ağlamaya başladı. Öyle çok ağlıyordu ki gözlerinden yaşlar dolu olup akıyordu. Saniye, "Affet beni kardeşim," dedi Azap'a. "Bağışla beni ne olur. Bak ben neydim, ne oldum. Ben sana ne yapmaya çalıştım? Sense beni çocuklarıma yeniden kavuşturdun. Affet beni. O zehri keşke ben içeydim de sana o günleri yaşatmasaydım. Keşke ölseydim. Keşke."
Saniye yeniden sarsıla sarsıla ağlamaya başladı. Azap işaret parmağını uzatıp ablasının dudaklarına koydu. Sus abla, dedi ona. Hangi ilaç? Öyle bir şey olmadı ki. Ben hatırlamıyorum. Sen de unut. Bir çift kırlangıç yanlarından süzüldü geçti. Azap ablasına sarıldı. Son.